Evet arkadaşlar, şimdi otomatik çadırımızı nasıl yıkayabiliriz? Öncelikle şuradaki polleri çıkartıyoruz tek tek. Buradaki polleri tek tek çıkartıyoruz. Burada dört tane var. Bunların hepsini çıkarttıktan sonra bu şekilde kalıyor arkadaşlar. Bu şekilde hepsini tek tek çıkartıyoruz şimdi. Şimdi dört köşeye çıkardık. Bakın arkadaşlar, tam şuradan tutuyoruz. Bu şekilde yukarı doğru kaldırıyoruz. Ondan sonra ben size çıkarmış halini göstereceğim şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi komple çıkardım. Bu şekilde göstereyim sizlere. Her köşesini çıkarttıktan sonra çadırı çıkardık. Bunu bu şekilde topluyoruz. Dört köşe hepsini çıkardıktan sonra elimizde bu şekilde kalıyor. Bunu böyle koyayım. Otomatik çadırın poli zaten bu şekilde oluyor arkadaşlar. Böyle. Çadırın brandasını çıkarmış olduk. Şimdi bunu topluyoruz. Topladıktan sonra makineye atacağız. Kısa devirde on beş dakikalık yeter. Evet arkadaşlar, şimdi çadırın poli bu şekilde kalıyor. Bunları tek tek bunların içine sokacağız. Onları göstereceğim sizlere. Bunu normalde şu şekilde. Bir tane de buradan alalım. Evet arkadaşlar, şimdi otomatik çadırımızın poli çıkardıktan sonra bu şekilde duruyor. Gördüğünüz gibi. Bu da otomatik çadırımızın tentesi. Bunu tenteye nasıl geçireceğiz? Onu göstereceğiz şimdi sizlere. Bunu tam ortasına koyuyoruz arkadaşlar bu şekilde. Ayaklarını açıyoruz. Dört ayağı da açıyoruz bu şekilde. Evet arkadaşlar. Dört tarafı da açtıktan sonra bu şekilde duruyor. Şimdi bunları tek tek içine sokacağız.
Bu gördüğümüz kısmı buradan geçiriyoruz. Evet arkadaşlar. Buradan çıkan kısma da takıyoruz bunu. Şimdi bir elimde kamera olduğu için tam şey yapamıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Ama bu şekilde böyle takacağız bunları. Otomatik çadır bu şekilde yıkanıyor arkadaşlar. İsterseniz direkt üstüne su tutarak da yıkayabilirsiniz ama böyle daha iyi.